Herkese günaydın, mutlu sabahlar. Seramdayım. Yeşillik, çeşitlilik çoğalıyor. Onlara bakıyorum. Güzel vakit geçirmek, biraz olsun ferahlamak, sonunda da güzel şeylerle karşılaşmak ümidiyle uğraşıyorum. İşte sizlere göstermek istiyorum. Diğer videomda göstermiştim, lahana fidesi, lahana tohumu ekmiştim. Onlar büyüdüler artık. Geçen pazardan birkaç tane biber ve domates aldım. Onları da ektim. Onlar da büyüyorlar. Kıştan kalma bir kıvırcığım var. O da tohuma gidiyor artık. Ondan tohum alacağız. Çimlendirdiğim salatalıklarım vardı. Onları da ektim. Onlar da büyüyor. Geçen videomda yine göstermiştim. Er fasulye ekmiştim. Onlar da büyüyorlar yavaş yavaş. Birkaç güne kadar çubuklarını da dikerim. Kapalı olan da biber var. Yeni ektiğim için çimlerine kadar bir hafta kadar üstü kapalı olacak. Alt tarafa maydanoz ektim. Lahana ile birlikte ektim ama maydanoz çok geç çıktığı için daha onlarda yeşillenme yavaş yavaş başladı. Pazardan iki tane de çilek aldım. Onlar da başladılar vermeye. Bunda çimlendirdiğim biberler var. Şimdi bunlara yeniden salatalık çimlendirip çoğaltacağım. Lazım, yaz geliyor, çocuklar var. Hepimize de iyi bir eğlence oluyor. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.